Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Hassantukum bil hayyil kayyum illezî lâ yemûtu ebeda ve defa'tu anni ve ankumus su'e bila havle ve lâ kuvvete illa billahil aliyyil azim. Aziz iş bu vücuttur aslı rahmet. Buna tabi' durur her nev'i izzet. Vücudu ilmi de kadim muhabbet, vücudu ayni de hadis bu devlet. Eriş hubbe hemen hakka gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Estaizu billah. Ve mâ edrake mâ sekar. La tubqi ve la tezer. Levvâhatun lil beşer. Aleyhâ tis'ate aşer. Allah-u Zülcelali ve Tekaddes Hazretlerimiz okumuş olduğumuz bu ayet-i kerimede ve mâ edrake mâ sekar. Sakar nedir? Sakarı sana ne bildirdi? La tubqi ve la tezer. Ne rahat kor ne de yakasını bırakır. Levvâhatun lil beşer. Beşerin başına bir beladır. Aleyha tis'ate aşer. Üzerinde 19 tane bekçi vardır. Rabbimiz Celle Celaluhu Sakar cehenneminden bahsediyor. Öyle bir yer ki orası, İnsana rahat vermiyor. İnsanı bırakmıyor. İnsana huzur vermiyor. Ne yaşıyorsun ne ölüyorsun. Izdırap içinde ızdırap, sıkıntı içinde sıkıntı. Bir insan için tam bir beş belası olan bir yer. Ve onun üzerinde 19 tane görevli muhafız zebani meleklerinden var. Bu ayet-i kerimeyi nazil olduğu vakit Ebu Cehil işittiğinde ananız ağlasın ey Kureyşliler, cehennemin 19 tane bekçisi varmış. Ebu Kebeşe'nin oğlundan duydum diyerek alay ediyor. Oradan başka bir din düşmanı çıkıp diyor ki bunların 17 tanesini ben haklarım diyor. 10 tanesini sırtıma alırım diyor. 7 tanesini de karnımın üstüne alırım diyor. 2 tanesini de kendi aranızda siz paylaşırsınız diyor.
Şimdi bunlar böyle alay ede dursun. Rabbimiz Celle Celaluhu da onlara bir uyarı veriyor. Kella vel kamer vel leyli id edber ve subhi idâ esfer. Kella, hayır. Sizin alaya aldığınız o sakar cehennemi, sizin alaya aldığınız o cehennemin zebanileri öyle basit şeyler değil ha kullarım. Onlar çok değişik güçte, çok değişik azamette olan şeyler. Bakın, aya yemin ediyorum. Arkasını dönüp gittiği vakit, geceye yemin ediyorum ve sabaha ışık verdiği vakit yemin ediyorum buyuruyor Allah'ımız. Niçin? İnneha le ihdel küber. Muhakkak ki o sakar cehennemi çok büyüktür. Azabıyla, azametiyle çok büyüktür. Öyle hafife alınabilecek bir yer değildir. Öyle onların zebanileri çok güçlüdür. Öyle 17 tanesini ben tek başıma haklarım, 2 tanesini de kendi aranızda paylaşırsınız gibi alay alacak sözlerle gelmeyin. Böyle şeyleri sakın ha konuşmayın. Tedbirinizi alın. Bakın Rabbimiz Celle Celaluhu böyle bir cehennemden bahsediyor. Şimdi bizler insanlar olarak kendi kendimize şunu sormamız lazım. Böyle bir cehennem var ise, böyle bir cehenneme atılacak olan insanlar da var ise, insanlığın başına bir bela olan bir mekan hazırlanmış ise, böyle bir yere girmemek için, böyle bir yerden sakınmak için biz hayatımızda ne gibi önlemler alıyoruz? Bu hep düşüncemizde olması gereken en önemli amellerimizden birisi olması lazım. Bizler bu gibi büyük olaylara odaklanmak şöyle dursun, hiç öyle bir şey yokçasına hayatımıza devam edersek, hiç böyle bir sıkıntıya tedbir almadan hayatımıza devam edersek, işte o zaman çok büyük yanlış yapmış oluruz. Rabbim cümlemize bu gibi hadiselere önceden tedbir alabilmeyi, hayatına çeki düzen verebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bugün öyle bir zamanı yaşıyoruz ki, tedbir almayanlar zaten bir tarafta, Bir de bunun üzerine tedbir alanlara akli dengesi gitmiş, bunalıma girmiş, bu kafayı yemiş, bu fazla aşırıcı olmuş gibi bir de lakaplar, vasıflarla onlara hakaret ediliyor. Bir gün ikindi namazıydı hatırlarım. Bir yaşlı bir amca gelmişti namazdan sonra. Hocam dedi, benim bir torunum var dedi. Çok duaya ihtiyacı var. Ona çok dua edin hocam dedi. Tabii ki dedim hacı amca, ederiz. Sebep nedir diye sorduğumda bana dedi ki, benim bir torunum var. Tesettüre girdi. Kur'an okumaya başladı, dinini yaşamaya başladı. Anne babası ise tam manasıyla dinin düşmanı olan insanlar. Kızımız kafayı yedi, bunalıma girdi diyerek psikiyatriden rapor aldılar. Şimdi kızımı Bakırköy'e yatıracaklar. Dua edin de bunu beceremesinler, başaramasınlar diyerek etraftan dualar istiyor. Bakın bizler cehennem için tedbir alacağımıza, bizler tedbir almayanlara tedbir alması için çağrıda bulunacağımıza, tedbir almayanlar tedbir alanlara siz akli dengenizi yitirmişsiniz, siz kafayı yemişsiniz, siz aşırıcı olmuşsunuz, siz şu olmuşsunuz, bu olmuşsunuz, bir de üste çıkmaya çalışıyorlar. Rabbim cümlemize hakikati bugün anlayabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Çünkü bu hakikati yarın anladıktan sonra bunun faydası yok. Önemli olan zamanında alınan tedbirdir. Rabbim becerttirsin inşallah. Rabbimiz devamen ne buyuruyor? Neziran lil beşer. Neziran korkutucu. Lil beşer, beşeri korkutucu. Limen şa'e minkum en yetekaddeme ev yeteahhar. İçinizden ileri geçmekliği veyahut da geri kalmaklığı. Kim ileri geçiyor ise ne demek? Kendi başına bir yol çiziyor. Kim geri kalıyor ise ne demek? Hiç kendisine verilen bütün reçeteleri bir kenara atmış. Dini bütün emirleri, vecibeleri bir kenara atmış. Geride duruyor. Kimseyle bir alakası kalmamış. İşte bunları korkutucudur diyor. Onun için ne ileride gideceğiz, ne geride kalacağız. Biz hep cemaatimizle, müminlerin birliğiyle beraber hareket edeceğiz. Rabbim o birlikteliğimizi gün gün müzzat eylesin. Devamen Rabbimiz buyuruyor ki, Estaizu billah, Kullu nefsin bima kesebet rahine. Bütün nefisler kazandıklarına rehinedir.
Bugün hayatımızı neyle geçiriyor isek, bugün hayatımızda nelerle meşgul isek, hepsinin karşısında bir rehineyiz. Hepsinin karşılığını vermeyle mükellefiz. Sevaplarımızla, iyiliklerimizle bu zamanın, bu nimetlerin hesabını bir gün ödemek mecburiyetindeyiz. Allah'ımız Celle Celaluhu her birimize sual edecek. Kulum, sana 10 yıl, sana 15 yıl, sana 20 yıl, sana 30 yıl gibi bir zaman verdim. Bu zamanın içinde sayısızca nimetler verdim. Bunların karşılığında sen bana neyi sunuyorsun kulum diyecek. İşte o gün çoğu insan bunun cevabına tutuk kalacak. Cevabını veremeyecek. Rehine olarak orada kendisi kalacak. Cehennemin üzerinde 7 tane karakol var deniliyor. Birinci karakol iman, ikincisi namaz. Böyle böyle devam ediyor. İşte bu karakolları aşabilmek için her birinin cevabını ayrı ayrı vermek lazım. Her birinin karşılığını sunmak lazım ki bir sonrakine geçiş olsun. Kim buradan kurtulacak? Kim azaba düçar olmadan direkt kurtulacak? İşte Allah'ımız devamen buyuruyor ki Estaizu billah. İlla eshabel yemin. Yemin eshabı. Yani kitabı sağ tarafından verilenler. Sağ tarafını ağır bastıranlar. Hakikatlerin peşinden gidip hakikatlerle beraber hayatın gündemini düzenleyenler. Başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu Estaizu billah. يَوْمَ نَحْشُرُ الْمُتَّقِينَ اِلَى الرَّحْمَنِ وَفْدًا وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ اِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا لَا يَمْلِكُونَ الشَّفَاعَةَ اِلَّا مَنِ اتَّخَذَ عِنْدَ الرَّحْمَنِ عَهْدًا. Yevm o günde nahşurul muttakine ile'r-rahmani vefta. Biz muttakileri toplu bir şekilde haşredeceğiz, toplayacağız. Mevla'nın misafir edeceğiz. Ve nesukul mücrimine ila cehenneme birde. Mücrimleri ise cehenneme susuz bir şekilde sevk edeceğiz. Şimdi Allah'ın misafiri olmak, Rabbimizin misafiri olmak ne kadar şerefli bir durum. Bir insan için ne kadar onurlu bir durum. Bir de var ki bir grup Rabbisinin misafirliğine giderken öteki tarafta susuz, aç bir şekilde, mahrum bir şekilde cehenneme sevk olunan bir grup var.
Şimdi o gruptan olmamamız için Allah'ımız Celle Celaluhu, Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve onun varisleriyle bizleri uyarıyor. Kulum, sen de benim misafirim ol. Sen de benim huzuruma gelen insanlarla beraber ol. Sen de benim kulumsun. Benden ayrılma diyerek Allah'ımız bugün bize hayatımızda çeki düzen vermemizi emrediyor. Şimdi burada devamen Allah'ımız la yemlikûne şefaate illa men ittehade inde'r-rahmani ahda. O gün şefaat ancak ahd alan insanlar için olacak buyuruyor. Bu konu hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama sabah ve akşam Allah'ın indinde söz almaktan, ahit almaktan aciz misiniz diyor. Sahabe-i kiram ya Resulallah, nasıl Mevlamızdan söz alacağız ki? Nasıl ahit alacağız ki? Diye sual ettiklerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara şu duayı öğretiyor. Allahümme fadiras semavati vel arz, alimel gayb ve şehadetir rahmanir rahim. İnni a'hedu ileyke fi hadihil hayati dunya enneke entallah. Bu şekilde devam eden bu duayı her kim sabah ve akşam okur ise her gün sabah akşam Allah'tan ahit alıyor. Söz alıyor. Kulum seni ben kendi makamımda ağırlayacağım. Ben seni şefaat yetkisiyle olan insanların muhatabı edeceğim. Seni koruyacağım, muhafaza edeceğim diyerek söz veriyor. Rabbim cümlemize bu ahitnameyi sabah akşam alıp da yarın o güzel muameleye muhatap olabilmeyi nasip eylesin. Devamen Rabbimiz Celle Celaluhu fi cennati yetesâelûn anil mücrimin mâ selekekum fi sakar. Cennette insanlar soruşacaklar. Kimlere karşı? Anil mücrimin, mücrimlere karşı. Bakın mücrim deniliyor. Kim bunlar? Günahkar insanlar. Günahla hayat geçirmiş olan insanlar. Günahtan kopamamış olan insanlar. Onlara cennetteki insanlar cennetten onları görecek. Bunlar da cehennemden cennettekileri görecek. Niye? Cennetteki insanlar cehennemi görüyorlar ki cennetin ne kadar değerli, kıymetli bir yer olduğunu daha iyi anlasınlar diye. Cehennemdeki insanlar da cenneti görüyorlar da neyi kaybettiklerini, ne kadar güzelliklerden mahrum olduklarını daha iyi kavrasınlar, daha çok böyle pişman olsunlar diye, mahrum olsunlar diye Allah'ımız iki tarafı da birbirine gösteriyor. İşte bu görüşme esnasında cennetteki insanlar cehennemdeki insanlara sual ediyor. Ma selekekum fi sakar. Sizi cehenneme sokan şey nedir diyor. Onlar ne diyorlar? Kalu lem neku minel musallin.
Bakın ilk cevap. Biz dünyadayken namaz kılmayan insanlardık diyorlar. Namaz çok önemli bir ibadettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Es-salatu imadü'd-din. Femen ekâmeha fekad ekâmed-din. Ve men terekeha fekad hedemed." Namaz dinin direğidir. Kim ki namazını ikame eder ise dinin direğini dikmiştir. Kim de namazını iptal eder, namazını kılmaz ise dinini yıkmıştır buyuruyor. Böyle büyük bir ibadet. Böyle bir büyük bir organizasyon. Çünkü Allah'la muhatap olduğun 70 bin perdenin Mevla ile kulu arasında açıldığı tek an namaz. İşte cehenneme giden insanlara cehenneme niçin geldiğiniz diye sual edildiği vakit ilk verdikleri cevap namazsızlık. Devamen وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Biz dünyadayken miskinleri, fakirleri, fukaraları yedirmezdik, içirmezdik diyerek şikayette kendilerini açıklıyorlar. Ve kunnâ nehûzu ma'al hâizîn. Ve biz dine atıp tutanlarla beraber olurduk diyorlar. Bakın bugün televizyonlarda, internetlerde İslam'la, dinle, imanla, Allah'ınla, peygamberinle, onların davasıyla alay edenler çıkıyor mu? Çıkıyor. Bir Müslüman onların bu haltı yedikleri anda onları seyreder. Onlara bu şekilde RTÜK'le şunla bunla bir şekilde destek olur ise, onların yükseltir ise, onların izlenmelerini çoğaltır ise, onları bu işe daha çok teşvik edecek ortamları onlara hazırlar ise, işte ve künnâ nekûzu ma'al hâizîn. Biz dinle atıp tutanlarla beraberdik olan kelimelerin içine girmiş oluyorlar. Devamen ve kunnâ nukezzibu bi yevmiddin. Ve biz din gününü yalanlayanlardandık. Kim gitmiş de gelmiş? Ahiret var mı? Bir daha dirilmek var mı? Diye sual ediyor. Bakın öyle insanlar var ki içimizde. Geçenlerde ülkemizin bir memleketinde yaşlı bir amca telefon açıyor. İstanbul'da vaazlarımıza falan katılmış. Yanında birisiyle bir tartışma geçiriyor. Tartışmanın sonunda dur hocamızı arayalım soralım diyorlar. Soru şu. Yaşlı adam belki hacca gitmiş, cami cemaati olan bir amca sorduğu soru şu. Hocam biz öldükten sonra ahirete gidecekmişiz, diriltilecekmişiz. Biz ahirete mi gideceğiz yoksa bir daha dünyaya geri mi döneceğiz? Burada bunun cevabını bilemeyecek kadar bilgisiz insanlar var.
Şimdi kendi kendimize bu konularda hazırlık yapalım. Etrafımıza imanın şartlarını, İslam'ın şartlarını, öldükten sonra dirileceğimizi, hesaba çekileceğimizi bildirelim, aktaralım. Bunu sen biliyorsun, yanındaki biliyor ama bir öteki bilmiyor. Biz bu konularda gayretkar olalım inşallah. Rabbim tesirini halk eylesin. Hatta etanel yakin. Ta ki yakin bize geldi, işte öldük. Ölür ölmez de cehenneme geldik. Ama iş işten geçti. İş ki bugün uyanmak. Bakın ayet-i kerimede dört kısım insanın cehenneme gitmesinin sebeplerini anlatıyor. Dört kısım insan. Dört tane kötülüğü yaptıkları için cehennemdeler buyuruyor. Devamen Rabbimiz Celle Celaluhu ne buyuruyor? فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Onlara şefaat ediciler de şefaat edemez. Onların şefaatleri de menfaat vermez buyuruyor. İbn Mesud radıyallahu anh, melekler, nebiler, şehitler, salihler, büyük alimler, veliler, bunların şefaat hakları vardır buyuruyor. Fakat bu kısım insanlara onlar da şefaat edemeyecek. Namazsız insana şefaat edemeyecek. Tabi namazı inkar etmişse onlar hakkında, öbür türlüler yine Allahu alem. Rabbim cümlemize bu amelleri hakkıyla yapabilmeyi, en güzeliyle Rabbisinin rızasını kazanabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Devamen Allah'ımız buyuruyor ki: فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ مُعْرِضِينَ. Onlar için ne oldu ki? Bu kadar zikirden, vaazdan uzak durdular. Bakın demek ki bu insanları bu yanlışa iten şey neymiş? Onların vaazlardan uzak durmalarıymış. Onun için vaaz nasihat dinlemek bir insanın ruhunu güçlendirecektir. Kalbini dinlendirecektir. O insanı amellere karşı tetikleyecektir. Paylaşalım. Vaazlarımızı, bilgilerimizi, nasihatlarımızı paylaşalım. Bir insan vardır. Bir yanlışa oturmak için bilgisayarın başına oturmuştur. Ama baktı ki böyle güzel bir vaaz dinledi, bir hoca efendinin vaazını dinledi. Belki o anlık dahi, bir anlık dahi olsun, bir yanlıştan geri durursa onun için yine bu faydadır. Bakın cehenneme giden insanlar, namazsız olan insanlar, kötü şeylere dalan insanların oraya gitmelerindeki en büyük etken neymiş? Vaazsızlık, nasihatsızlık, vaaz dinlememek. Ve devamen Allah'ımız buyuruyor ki ennehum humurun müstenfira. Sanki onlar ürkmüş eşek gibiydiler diyor. Yani bir himar ürktüğü zaman, düşünün şimdi aslanlar Eşeklerin, himarların peşine takılmış. Nasıl kaçarlar onlar? Nasıl ürkerler? Şimdi bu insanlar Allah'ımız haber verirken sanki onlar bir vaaz duyduğu vakit, bir nasihat duyduğu vakit ürkmüş olan himar gibi o vaazdan, nasihattan kaçıyordu diyor. Halbuki kaçmasaydı, halbuki dinleseydi çok şeyler değişecekti. Bakın o himar aslandan kaçıyor, hayatını kurtarmak için kaçıyor. Ama bu insan ise vaazdan, nasihattan kaçtığı vakit hayatını kurtarmıyor. Bilakis kendisini cehenneme sevk edecek amellere itiyor. Onların içine karışıyor. Rabbim vaazlarla, nasihatlarla ruhunu dinlendirebilmeyi, güçlendirebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Bel yuridu kullu mri'in minhum en yu'ta suhufen müneşşera. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere vaaz nasihat ederdi. Bir ara dinliyor gibilerdi. Sonradan öyle bir tavır takındılar ki, ya Muhammed dediler. Olmaz dediler ya. Sen getirmişsin bir Kur'an'ı, hepimiz diyorsun ki o Kur'an'la amel edelim. Olmaz öyle dediler. E ne olacak? Hepimize ismine istinaden gönderilmiş olan Allah'tan kitaplar getireceksin dediler. Herkese. Mehmet'e Allah'tan bir sayfa geldi. Recep'e bir sayfa geldi. Hüseyin'e bir sayfa geldi. Ahmet'e bir sayfa geldi. Hüsnü'ye bir sayfa geldi. Bu şekilde herkese ayrı ayrı sayfeler, ayrı ayrı emirler getireceksin. Bu şekilde biz seni dinleriz dediler. Kella bellâ yehâfûnel âhire. Hayır kullarım, öyle bir şey yok. Siz kendi kendinize bir şeyleri isterim, bir şeyleri kabul ederim, etmem deyin durun. Öyle değil. Bellâ yehâfûnel âhire. Onlar ahiretten korkmadıkları için bunu söylüyorlar. Ama o ahiret geldiği vakit tir tir titreyecekler. O ahiretin azabını gördükleri vakit tir tir titreyecekler. O zaman ne olduklarını, bu kelamların ne kadar ağır olduklarını çok iyi anlayacaklar. Kella innehu tezkira. Ey müşrikler! Bırakın bu kuruntuları. Vazgeçin bu kuruntulardan. Öyle sizin adınıza ayrı ayrı kitap verecekmiş, emir gelecekmiş. Böyle bir şey yok. İnnehu tezkira. Şu önünüzdeki Kur'an var ya, tam bir vaaz mev'izedir. Öğüttür. Femen şâ'e zekera. Kim ki dilerse ondan vaazlansın. Ve mâ yezkurûne illâ en yeşâ Allah. Bu Kur'an'dan düşünmezler, tefekkür etmezler illa en yeşâ Allah. Ancak Allah dilerse. Tabi her şey yine Mevlamızın elindedir. Mevlamız kalpleri yumuşatır ise insanoğlu Kur'an'a itaati, Kur'an'a boyun bükmesi çok daha kolay olur. Onun için müminler olarak Efendi Hazretlerimiz şöyle buyururdu. Zuhurat'ta büyüklerimiz buyurmuş ki, yatmadan evvel 27 İhlas-ı Şerif okuyalım. Kalbi İslam'a katı olan, Allah'ın emirlerine katı olan insanların kalpleri yumuşaması için her gece yatmadan 27 tane İhlas-ı Şerif okuyalım. Rabbim becerttirsin inşallah. Hüve o Allah Celle Celaluhu ehlü't takva. Kendisinden korkulacak olan zattır. Ve ehlül mağfira, mağfiret buyurmaya da ehil olan zattır. Rabbim o mağfiretinden bol bol istifade edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.